Çünkü bir tane tutan, iki tane tutmayan tatlı var. Açık konuşmak gerekirse. İkinizin tatlısı da tutmamış. Zaten baktığınız zaman belli oluyor. Hala şurada dururken Pelin'inki katmanlı. Sizin ikinizinki de milkshake'ten veya soğuk sütlü kahveden hallice. Bizim görevimiz de bu iki sıkıntılı tatlının içinde en çok sıkıntılı olanı seçmek. Oturup onları konuştuk. Tabii lezzetlere baktık. Balansa da baktık. Ve bu konuşmaların sonucunda bu gece bize veda eden yarışmacımız, bu gece MasterChef'ten ayrılacak olan yarışmacımız Azize.
Yapacak bir şey yok.
Belirginliklere baktık. Bir tık öndesin. Açık söyleyeyim, ikisinin de kıvamında sorun var. Daha sonra girdiğimiz yer aromalar. Senden biraz daha zencefil ve kahveyi aldık. Senden biraz daha az aldık. Çikolatalarda öyle çok da büyük farkınız yoktu. Sponge cake ve dizilimde de yoktu. Fakat gireceğimiz yer bu saatten sonra artık istediğimiz aromaları alabiliyor muyuz? Ne kadar kestane alabiliyoruz? Buraları değerlendirdikten sonra sen bir tık daha öne geçtin. Azize de bir tık daha geride kaldı. İşin aslına bakarsanız Pelin'den sonraki iki tabakta değerlendirmemiz gereken şeyleri değerlendirdik. Kararı aldık.
Ağlatma beni lütfen. Ağlamak istemiyorum.
Söylenecek bir şey yok. Burada artık Azize abla için, kendim için kendime gelip devam etmem gerekiyor. Üzgünüm. Daha fazla da bir şey eklemek gereksiz oluyor.
Çok kötü bir hafta sona erdi. Tam toparlanıyorsun derken 3 yarışma, 3 mağlubiyet. Burada son 2 ve her zaman istediğimiz iyi yemekler arasından kötüyü değil, kötülerin arasından iyiyi seçtiğimiz için buradasın. Çok acil yarına kadar toparlanıp nerede olduğunun ve hedeflerinin bilincine varman gerektiğini düşünüyoruz.
Haklısınız.
Geçmiş olsun.
Tebrikler. Yolun açık olsun. Senin de.
Tekrar bir şef tabağı yapmak, tekrar son ikiye kalmak gerçekten can sıkıcı. Yani tam olarak artık bitti ve gidiyorum dediğim noktada bir daha buradayım. Burada yapmam gereken de en güzel şey elimden geldiğince çabalamak ve devam etmek.
Azize, hayat her zaman bize ikinci şansı vermiyor. Sen şanslı insanlardan birisin. Çünkü bu şansı aldın, kullandın, başardın. Hem de sadece bir oyun kaçırarak sanki hiç gitmemiş, hep var gibi bir hafta daha bizle kaldın. Ama bir de işin aması var. Şans da bir yere kadar geliyor. Daha geçen hafta bu saatlerde sana veda ederken yine veda ediyoruz. Üzgünüz ama en azından ilk kez birine ikinci kez veda etmiş olduk.
Ben çok üzgünüm. <laughs>
Pazartesi akşam bizde elenen kişi iki yerine elenen kişi ararken Somer Şef'e çok doğru bir şey söyledi. En fazla MasterChef içinde olmak isteyen yarışmacı kazanacak ve sen kazandın. Bu bir tesadüf değildir. Senin hırs, senin yeteneğin zaten bellidir. Mutlaka bu ortam, bu stres seni maalesef hiç yardım etmiyor. Ama senin sonsuz yetenek ortada. İki geldi, iki tekrar geldi. İki seninle birlikte bir haftada yaşayabildik. Bin kere teşekkür ederiz ve bin kere ellerine sağlık Azizeciğim. Çok sağ ol.
Yemek ve gastronomi aşkını hiç kaybetme. Sana bundan sonraki yaşamında evlatlarınla beraber mutluluklar diliyoruz. Sana başarılar diliyoruz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Dediğim gibi hikayesini yazan insanlardanım. Hiç kimseye hikayesini bırakan değil, ben hikayesini yazan insanlardanım. Hayalini kovalayan insanlardanım. Kadere çok inanırım. Ben aşırı derecede altıncı hissi yüksek bir insanım. Yaşıyorum, görüyorum, hissediyorum.
2-3 sene önce olmadı. Şimdi demek ki hayırlısı böyleymiş. Çok güzel insanlar tanıdım. Gerçekten bana bu hayatta çok güzel kalplerin olabileceğini, hala bu kadar kötü giden bir dünyada güzel bir kalplerin olabileceğini öğrettiniz bana. Keza ekip de öyle. Hayatım boyunca belki de bu kadar güzel bir insanı ben bir arada hiçbir zaman göremeyecektim. Dünyaya hep güzel bakıyorum. Hiçbir zaman gri veya siyah olmadım. Rengarenk dünyayı seçtim ben. Siz de bana o rengarenk dünyadan çok güzel renkler sundunuz. Bunun için çok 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 teşekkür ederim. İrem abiye, Bilgin Bey'e, Behçet abiye çok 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 teşekkür ederim. Gerçekten hayatım boyunca sunamayacağım veya yaşayamayacağım şeyleri yaşattınız bana. Hakkınızı helal edin. Harika
Helal olsun.
Sağ
insanlarsınız.
Helal olsun.
olun, çok teşekkür ederim.
Ve benim buraya gerçekten en büyük, en büyük gelmeye nedenlerimden bir tanesi. Çok özür diliyorum, sizi çok çok seviyorum ama ben Somer Şef'e gerçekten ayrıca böyle evet idol olarak gördüğüm koca kalıplı, pamuk yürekli bir insan olarak görüyorum ve hep de böyle söyledim.
İdol olarak gördü.
Sizi çok seviyorum, sarılabilir miyim
Bir
Sağ ol, gel sen.
tekrar?
kez daha evet.
<laughs> Sizi çok seviyorum. Bunu herkes yapamayacak. Ben size iki defa sarılıyorum. Harika insanlarsınız.
Teşekkür ederim Azizeciğim. Çok sağ olun.
Başarılar diliyoruz sana. Çok başarılar diliyoruz kardeşim.
Teşekkür ederim. Kusura bakmayın eğer size karşı bir hatam, yanlışım veya saygısızlığım olduysa
Estağfurullah. Hiçbir sıkıntı yok.
Asla.
affola.
Hiçbir sıkıntı yok.
Teşekkür ederim Azizeciğim.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkürler Azize.
Olmadı. Elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Gittim, geldim, gittim. Şu anda yine gidiyorum. Üzgünüm ama ağlamak istemiyorum. Yalnız kaldım, yalnız kaldım Dilara Görkemciğim.